Günahlara dalmak insanı ilimden de mahrum eder. İlimden. İlim öğrenmeye hevesi yok beyefendinin. Niye? Günahlara dalmışsın da ondan. Bak burada medresemiz var değil mi? yedi yirmi dört açık ya. Zaman, zaman mazeretimiz bile yok. Ama şuraya gelip ya bir şu Kur'an'ımı bir düzleyeyim, bir tecvid öğreneyim, bir talim öğreneyim, Arapça öğreneyim, Osmanlıca öğreneyim, fıkıh öğreneyim, akaid öğreneyim, Allah'ın dinini öğreneyim. Derdimiz yok. Niye? Günahlara batmışsın. Canımız istemiyor bile ilim öğrenmek ya. Elinde fırsat var. Hadi elinde fırsat olmaz. Ya kardeşim nereden gideyim öğreneyim şimdi? Kime gideyim ben? sekizde çıkıyorum işten. Camiye gitsem imam yatsıyı kıldırmış gitmiş veya yok ortalıkta. Kimi bulayım? Gel kardeşim bak buraya değil mi? Öğren, tekrar et. Ama yok. İlimden de mahrum bırakıyor bizi günahlar. Bakın Allah Celle Celaluhu Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayette buyuruyor ki Estağfirullah. Vettekullah. Allah'tan korkun. Takvalı olun. Ne demek takvalı olun? Haramlardan sakının. Günahlardan sakının ki ve yuallimukumullah. Allah bilmediğiniz ilimleri size nasip etsin, öğretsin. Bak takvalı olursan ilim öğrenme iştahın artıyor. Günahlara daldıkça ilim öğrenme hevesin de azalıyor, kalmıyor. Bak Allah'ımız buyuruyor işte ya. وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللّٰهِ. Haramlardan uzak durun ki Allah size ilim kapılarını açsın. Açmıyor. Açmıyorsa biraz günahlarla aran iyi demek. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi hakkıyla bilir. Ya ama ben takvalıyım. Allah her şeyi hakkıyla bilir. Takvalı olsaydın ilim aşkı gelirdi kalbine. Uykuların kaçardı. Kur'an öğrenememekten, Allah'ın kitabını okuyup anlayamamaktan uykularımız kaçardı. Ama yok. İmam-ı Şafii Hazretleri ne buyuruyor radıyallahu anh? Ben diyor ilimden aldığım zevki kadından almıyorum diyor ya. İlimden aldığı zevki kadından almıyorum diyor. Subhanallah, işe bakın. E bizim ilim öğrenmeye derdimiz yok ya. Haram helal bilmiyoruz. Evet. Takva, ilmi nafi' öğrenmenin en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Günahlara dalmak, takvayı terk etmek de ilimden mahrum olmanın en büyük sebebidir. Allah'ın yardımını bizden kesmesinden Allah'a sığınırız.
Kendimizi düzleyeceğiz. Ya ne günah işliyorum ki? Ne günah işliyorum ki değil. İşliyoruz. Farzları bilmiyoruz. Haramları bilmiyoruz. Helalleri bilmiyoruz. Bilmiyorsun nereden kurtulacaksın haramdan?